İstanbul'un fethinden sonra şehre kurulan ve yedi tepeden üçüncüsünün üzerine inşa edilen Beyazıt Camii'ndeyiz. Kendi adıyla anılan meşhur Beyazıt Meydanı'nda yer alan Osmanlı dönemine ait cami, Sultan ikinci. Bayezid tarafından yapıdaki kitabeye göre bin beş yüz yılında yapımına başlanıp bin beş yüz beş yılında inşası tamamlanıyor. Toplumun ihtiyaçlarını karşılamak için caminin ardından külliyede yapılmaya başlanıyor. Caminin mimarı olarak önce Mimar Kemalettin ve Mimar Hayrettin adları üzerine duruluyor. Daha sonraki yıllarda ise yeni bir kaynağa dayanılarak mimarın Yakup Şah olduğu düşünülüyor. Bugün için bu üç mimarın Beyazıt Külliyesi'nde mimar olarak görev yaptıkları ancak hangisinin mimarbaşı olduğu bilinmiyor. Cami klasik Osmanlı mimarisinin özelliklerini taşıyor. Merkezi kubbe, dört yarım kubbe ve dört fil ayağı üzerine oturtuluyor. Caminin yirmi dört kubbeli revaklarla çevrili kare biçiminde bir son cemaat avlusu ve ortasında şadırvan bulunuyor. Birer şerefeli iki taş minaresi olan caminin minareleri cami değil, caminin iki yanındaki taphanelere bitişik inşa ediliyor. bin beş yüz dokuz yılında meydana gelen büyük deprem nedeniyle büyük oranda hasar gören ve o dönemde merkezi kubbe yeniden onarılan caminin kubbesini taşıyan dört fil ayağı güçlendiriliyor. Cami bugüne gelene kadar çeşitli depremler ve yangınlardan da büyük oranda etkileniyor. Bayezid Camii çevresinde yer alan Bayezid Külliyesi ile birlikte eğitim, ibadet ve sosyal yaşamın merkezi oluyor. Bulunduğu konum ve tarihi özellikleri itibariyle bu etkileyici yapıya yerli ve yabancı turistlerce büyük ilgi gösterilirken önemli ziyaret noktalarından biri olarak varlığını sürdürmeye devam ediyor.